Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut amcanız. Bugün yine bir yorumu gerçekleştireceğiz. Ford Mustang istemiş bir kardeşimiz. Değişik buldum. Bir de ayarlar mayarlar carçurt falan filan derken değişik bir şey oldu. Yansıma falan var. Yani dikkatinizi çeksin. Bu araba normalde manuel ama ben manuel kullanmak istemiyorum bu arabayı. Babacığım madem o kadar para veriyoruz, otomatik yapalım. Nasıl fikir? Bence çok akıllı. Evet. Yanlış tuşa bastık. Evet. Şimdi evet, bir öyle bir ufaktan bir şey yapsın bakayım. Böyle bismillah deyip bir trafiğe çıkalım. Neler yaşayacağız bakalım. Allah cezanı verme. Dayı bir saniye benim geçeyim ya. Vites atmıyor lan bu. Neyse ben kendime geçeyim ya. Araba çok bağırıyor ama bir de kayıyor. Araba <laughs> yağmurlu havada. Keşke daha ağır araba alsaydım. Bu ne oğlum? Vallahi gitmiyor. Araba gitmiyor. Lan bir araba gitsin dedik. Kaydı. Pati mi çekiyorsun yavrum sen? Ya vallahi pata çekiyor ha. Yağmurlu havada çünkü oturması lazım bu arabanın. İlla yağmuru mu indireceksin? Ne istiyorsun sen bizden ya? Evet. Bu araba bunu, bunu istiyormuş. Belli oldu. Allah çarpsın. Tokatla tokatla geç, bak bak bak. Attım oğlum, attım seni ha. Al. Al, kırdın kırdın al. Arabayı arabayı patates ettik mi? Bari baştan başlayalım. Hiçbir şey olmuyor. Yanlış yere gitmişiz be kardeş. <laughs> Bak hele. Demek ki ağır araba lazımmış o şeye. Güneşe karşı gitmek de çok iyi ya. Hafif yağmurlu yapsak senin nasıl olacak yol? Lastikler çekmiyor ki birader.
Kayıyor, direkt kayıyor. Direkt kayıyor. Hiç gerek yok öyle şeylere. Oğlum harbiden bu kadar hızlanma be kardeşim. Tamam tamam, sakin sakin gideceğim. Fazla hız yapmıyorum ben. Allah'tan fazla hız yapmıyoruz abi. Yemin ediyorum. Yok daha neler be. Exit mi? Exit mi? Neyse hadi exit olmasın. İstedim. Ha, döndürdü zaten bizi. Kardeş ben seni otomatikte kullanırım. Otomatik aldım. Güzel arabasın mesela. Gerçekten bu araba efsanevi bir şey. Zaten ömrü hayalimizde sadece oyunlarda kullanıyoruz bunu. Yani biz. Beni izleyenlere bilmiyorum. Gerçi beni izleyen adamın Mustang'i yok yani. Şöyle Mustang'i olan adam beni niye izlesin, bir de o var. Çok mantıklı bir cümle. Nasıl bence çok iyi. Ama ee, az önce çarptığımız arkadaş buradaymış. Ha ben de vites atıyorum ya ama antin kuntin abuk şubuk şu abuk şubuk şeyler. Patlat oğlum patlat. Bak gördünüz mü efekti? Gel lan gel lan gel gel gel. Babacım böyle hızlı arabalar istemeyin ben. İste Şahin'i. Şurada bağırta bağırta video çekelim. Tamam bu da bağırıyor. Öyle hoş ama oğlum çok hızlı gidiyor. Şahin'le maksimum iki yüz küsür. Yani iki yüz küsür bir iki filan yani. Neyse dur hadi basmayayım azıcık da. Bir sırada anlaşalım. Bir tane arkadaş var. O nasıl bir kullanış? altıya at oğlum. Bugün atacağım mı altıya? Ben atmıyorum bak. Zengin arabası diye zaten yedi varmış. Bizde yedi yok. Bak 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 bak. Neler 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 neler.
Çarpma be o alan. Arabanın. Tamam tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Canavar gibi bir şey bu. Bu nasıl bir şey ya? Mikrofondan uzaklaştım onun yüzünden. Bak B M W geliyor arkadan. Gel oğlum gel gel gel. Yanıma gel hadi bir iki üç yapacağız. Gelsene. Bak vitesi iyicene düşürdüm. Hadi B M W hadi. Bak o vicdansız geçti. Direkt geçti. Böyle geçme olur mu? E ne oldu toprağım, ben seni geçtim. Kovalayacak insanımız yok. Bari biz seni kovalayalım. Şu bizi biraz hızlandırsam acaba ne olur ki diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Kardeş. Ee, amcaoğlu yakında Line'ye kuracağım. Bismillah, bismillah, bismillah. Gerçekten bu direksiyona bunu yapamazsın da başka şeyler yapabilirsin. Haydi bakalım köprüye geliyoruz. Hız kesmeden geçebilir miyiz diyecektim. Geçemeyeceğiz büyük ihtimalle. Allah belanı vermiyor be. Ah be. Arabayı da düşüremiyoruz ki babacım, bu ne? Yani hidrolik değil. Hidrolik ne lan bunun direksiyonu? Sanki Spring'in direksiyonunu çeviriyor gibiyim ha. Güzel bir selektör çalışmıyor. Ama ey. Seni nasıl toparlayacağım ben orada? Gücünü kullan yiğidim hadi. <laughs> Ona bakmıyor. Ona bak. Lan mor muymuş lan bunun üstü? Bak. Lan, çıtır çıtır çıtır. Oğlum gerçekten grafik varmış ya. Grafiklerde Ah! Aa, motoru yedik lan. Afiyet bal şeker olsun. Gittiği yere kadar gidelim bakalım. Daha çalışmıyor. <laughs> Mal. Bak oğlum, yapan kardeşim. Güzel kardeşim. Nereye? Motoru mu yedik? Motoru yedik. Götümüzden duman çıkıyor. Bak şuna bak, şuna bir bak. Aynada duman var ya. Gittiğimiz yere kadar gidelim diyeceğim de buraya herhalde son. Ya vicdansız kardeşim. Madem motoru yakacaksın, niye bu kadar yükleniyorsun arabaya? Ben de zaten yedinci vites yok. Şuraya çekelim mi bak? Arabada da gittik gitmiyor zaten. Hı. Duman filan gelmiş peşimize. İyi seyirler arkadaşlar.